Herkese merhaba arkadaşlar. Sevilen dizi Eşref Rüya'dan yeni bölüm fotoğrafları ve özeti getirdim. Rüya olduğu gerekçesiyle yüzleşen Nisan büyük bir çıkmaza girer. Eşref'le yüzleşmeden önce öğrendiklerinden emin olmak ister ve geçmişinin izlerinin peşine düşer. Bu sırada ihtiyarın yönlendirmesiyle Rüya'nın peşine düşen Eşref kendini yıllar sonra tekrardan Burdur'da bulur. Yetimlere karşı düzenlenen hain saldırı Hıdır ve Kadir'in arasında gerginliğe yol açar. Hıdır'ı babası olarak kabul etmeye başlayan Kadir kendisini ihtiyara kanıtlamak ve gücünü tekrardan sağlamak için vicdanını sınayacak zorlu bir seçimle karşı karşıya kalacaktır. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştığı Eşref Rüya dizisinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni partner fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.